A açısını bulalım arkadaşlar. yetmiş, otuz beş daha yüz beş ne oldu? yetmiş beş. En büyük açım A açısı oldu yetmiş beş. O zaman A kenarı en büyüktür karşısı. Sonra yetmiş var. yetmişin karşısı B'dir. Sonra C. C şık. İkinci soruda B'nin karşısındaki kenar B kenarıdır. B açısı C açısından büyükse B kenarı da C kenarından C'nin karşısındaki üçten büyüktür. Şu tarafında ne yapıyorduk? Şu küçük işareti yaparsak burada toplama yapıyoruz arkadaşlar. beş ile üçü toplayacağız. Ne yapar? sekiz. Bunu çevirip de yazabilirsiniz. Yani şöyle üç küçük B küçük sekiz. Aynı şeydir. Hangi sayılar var? dört, beş, altı, yedi. En büyükle en küçüğü dört ile yedi. Toplarsak on bir yapıyor. Üçüncü soruda C açısı B açısından küçükmüş. O zaman C'nin karşısındaki üç küçüktür B'nin karşısındaki, B'nin karşısında B dersek B kenarından. Ne diyor bizden? A C'nin alabileceği en küçük üçten büyük en küçük sayı ne olur? B dört olur değil mi? B'ye dört vereceğiz. Şimdi X'i ortaya alırsak şöyle sağ tarafta üç ile dördü toplayalım. yedi çıkartalım bir. Yani X sayısı bir ile yedi arasındaki sayılar. Neler onlar? İşte iki, üç, dört, beş, altı. En büyüğünü soruyor. altı. Edirne. Dördüncü soruda A kenarı B kenarından büyükmüş arkadaşlar. Böyle sorularda önce eşit olsaydı mantığını kullanıyoruz. Eşit olsalardı, eşit olsaydı. Ne olurdu eşit olsaydı? Bunların üçü de birbirine eşit olurlardı. A ile B eşit olduğu için. Eşitlerse o zaman açılar ne çıkardı? altmış, altmış, altmış çıkardı. Eşkenar üçgen oldu yani. Ama diyor ki A daha büyükmüş. A daha büyük. Bunu büyüteceğim. Bu büyükse arkadaşlar o zaman karşısındaki açı da büyür. Büyür. altmıştan büyük bir şey olacak. Ne olabilir? İşte altmış bir, altmış iki. Büyüdü. En az soruyor bizden arkadaşlar. Nedir en azı? altmış bir açısıdır. Burası B kenarı, burası C kenarı. altıyı ortaya aldığım zaman sağ tarafta ne yapıyorduk? Şunları topluyorduk arkadaşlar. B artı C.
Bizden ne istiyor? Üçgenin çevresi. Çevresi nasıl bulunur arkadaşlar çevre? Üç kenar toplayınca toplayalım. altı artı B artı C'dir değil mi? Bu çevre budur. Biz B ile C'nin toplamı ne? Bakın burada nedir? En az yedi olabilir. yediyi yazarsak yedi altı daha on üç bulunur. Altıncı soruda şu B D kenarını arkadaşlar önce inceleyelim. Bu kenara x diyelim. Üstteki üçgene göre x'i ortaya alırsak toplayın beş ile üçü sekiz. Çıkartın beşten üçü iki. Şimdi alttaki üçgene göre x'i ortaya alalım. Toplayın altı ile dördü on. Çıkartın iki. Bu ikisinin sonucu ne gelir arkadaşlar? Şu ikilerden iki gelir. sekiz ve ondan da sekiz gelir. Büyüklerin küçüğünü alıyorum. Şimdi Y kenarını ortaya alacağım. Bakın şuraya Y kenarı dersek. Y'yi bulmak için işte sağdaki üçgenden Y'yi ortaya aldım. Şu altı ve üçün olduğu soldaki üçgenden topluyorum dokuz, çıkartıyorum üç. Sağdaki üçgenden topluyorum beş ile dördü dokuz, çıkartıyorum bir. Bunlara bakacak olursak üç ile birden üç, dokuzdan da dokuz geliyor dokuzlardan. Bunlar ne yapmamızı istiyor arkadaşlar bizden? Toplamamızı istiyor. Toplayalım. iki ile üçü topladım. beş küçük x artı y küçük on yedi. Yani beş ile on yedi arasındaki x artı y toplam geldi. Ne olabilir on yediden küçük bir sayı? Zaten bir tane var. A şıkkı diyoruz arkadaşlar.